Merhaba dostlar, ben Erol. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Samsung'un güncellemesi olan One U I yedi hakkında ayrıntılı bir şekilde bütün bildiklerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Ne zaman geldi, hangi özellikler gelecek, bunun dışında beta süreci ve normal dağıtım süreci hakkında da elimden geldiğince bütün doğru bilgileri sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Lakin bundan önce videoyu beğenip alt taraftan abone olursanız gerçekten güzel bir destek çıkmış olursunuz. Bunu da yaptıysanız o zaman gelin güncelleme ne zaman gelecek direkt bundan başlayıp ondan sonra özelliklere geçelim. Şimdi öncelikle beta güncellemesi olarak gelecek. Beta güncellemesi ne? Burada test etmek için önceden güncellemeyi veriyor ve test edildikten sonra eksiklikleri gideriyorlar. Son olarak da normal olarak bütün telefonlara dağıtılıyor. Beta güncellemesini alacak telefonlar Samsung Galaxy S yirmi dört serisi, S yirmi üç serisi ve S yirmi iki serisi. Önümüzdeki hafta yani Aralık ayının başında S yirmi dört serisi beta güncellemesinin ilk aşamasını alacak. Aradan iki üç hafta geçtikten sonra da beta güncellemesini S yirmi üç serisi alacak ve son olarak da S yirmi iki serisi de Ocak ayının başı gibi alacaktır. Ardından Ocak ayının yirmi ikisinde Samsung Galaxy S yirmi beş serisi ile birlikte bütün One U I yediyi alacak telefonlar bu güncellemeye sahip olacak. Lakin yapay zeka özelliği sadece S yirmi üç ve S yirmi dört serisinde bulunuyor ve yeni çıkan S yirmi beş serisiyle de birlikte yine bu yapay zeka özelliklerini kullanabileceğiz. Ayrıca Fan Edition modelleri yani F isimdeki modeller de burada beta güncellemesini ve yapay zeka desteklerini alacaklar. Şimdi özelliklerden bahsetmeden önce de Aralık ayının başında beta güncellemesi geldiği zaman bütün özelliklerini ayrıntılı bir şekilde kurcalayacağız. Bundan haberdar olmak için de alt taraftan zil sesini açabilirsiniz. Şimdi özelliklere geldiğimiz zaman bunlar sadece bilinen özellikler. Bunun daha fazlası, yani burada on tane özellik sayacaksam en az otuz kırk tane de bilinmeyen özelliği ve bazı bilinen özellikleri olacaktır. Lakin biz şu an sadece bildiğimiz özellikler hakkında konuşacağız. Öncelikle kontrol merkezi ve bildirim merkezine baktığımız zaman burada ikisi de ayrışıyor. Yani normalde kontrol merkezini indirdiğiniz zaman aşağı tarafta bildirimler bulunuyordu. Üst tarafta ise kontrol edebileceğiniz bazı işlevsel özellikler bulunuyor. Artık buna gerek kalmayacak. Xiaomi ya da Apple'da olduğu gibi sağdan çektiğiniz zaman kontrol merkezi, soldan çektiğiniz zaman ise burada bildirim merkezi var. Bunun sayesinde aşağı kaydırmaya gerek kalmadan sol taraftan direkt bütün bildirimlere erişebileceksiniz. Ayrıca burada tasarımı değişiyor kontrol merkezinin. Kare tasarımı almışlar, biraz yumuşatmışlar ve oval hale getirmişler. Bu şekilde tasarımın da güzel olduğunu belirtebilirim. Good Lock isimdeki uygulama ile birlikte, yani Samsung'u özelleştirebildiğiniz Good Lock uygulaması ile birlikte daha birçok şeyi özelleştirebileceksiniz. Kilit ekranından tutun uygulamaların ikonlarına kadar, ayrıyeten arayüzüne kadar bütün her şeyini değiştirebilmenize imkan sağlayacak. Kilit ekranında çok fazla özelleştiri yapabileceklerimizi söylüyorlar. Yani burada saatin tasarımı, ikonların yerini, bunun dışında farklı özelleştirmeleri yine burada kullanabileceğiz. Farklı şekilde duvar kağıtlarını da kullanabilmemize imkan sağlayacak. Yani Good Lock özelliğini kullanan kişiler varsa zaten neden bahsettiğimi anlayacaktır. Burada özelleştirme kısmında çok fazla özelleştirmeye imkan sağlayacak.
iPhone'larda bulunan dinamik ada özelliği aslında Samsung'un yani bildirim efekti olarak eski serilerinde, hatta bazı yeni serilerinde de bulunuyordu. Lakin artık bunu biraz daha geliştirecekler. Bunu kilit ekranındayken alt taraftan direkt gösterebilecek. Örnek veriyorum ki ses kaydı aldığınız zaman alt taraftan ses kaydı baloncuğu çıkacak. Bu şekilde bildirimleri yine görebileceğiz. Sadece sistem uygulamalarına özel olmayacak. Ayrıca üçüncü parti uygulamalarda da yine aynı bildirim özelliğini destekleyecek. Şöyle bir dinamik ada özelliği de var. Bunun gelip gelmeyeceği tam belli değil. Yani bazıları gelecek diyor internette baktığınız zaman, bazıları gelmeyecek diyor. Normal dinamik ada özelliği, yani normal telefonun arayüzündeyken üst taraftan gelen dinamik ada özelliği Samsung'un One U I yedi güncellemesiyle birlikte gelecek diyorlar. Eğer ki bu da gelirse gerçekten telefonun havasını çok fazla değiştirecektir. Yani kilit ekranında farklı bir dinamik ada, normal arayüzde takılırken de farklı bir dinamik ada tarzı oluşacak. Bence ikisinin de olması güzel olacaktır. Son olarak da kilit ekranı kısmına geldiğimiz zaman burada şarj animasyonu yine değişiyor. Şarj animasyonu yine alt taraftan bir baloncuk olarak dolma işlemini bu şekilde şarj animasyonu ile birlikte gösteriyor. Şarjdan bahsetmişken burada pil kısmına gittiğimiz zaman pil kısmının şekli değişiyor. Ayrıca oradaki bütün simgelerin şekli değişecek gibi duruyor. Ama pil kısmına baktığımız zaman daha tombul ve daha güzel duran bir pil simgesinin olduğunu da belirteyim. Bu çok böyle abartılacak bir özellik değil ama bunu da söylemek istedim arada. Ayrıca kontrol merkezine tekrar geldiğimiz zaman örnek veriyorum ki Wi-Fi'ye bastığınız zaman buradaki Wi-Fi kısmı büyüyor ve daha fazla özelliği görebiliyorsunuz. İsterseniz de buradan direkt ayarlar kısmına da bir kere daha dokunarak geçebiliyorsunuz. Sadece bunda değil, Bluetooth'ta, mobil veride ya da farklı ikonlara tıkladığınız zaman ilk önce kendi halinden biraz daha büyük bir hale geliyor. Ardından buradan da direkt ayarlara geçebiliyorsunuz. Bu da gerçekten kullanım açısı olarak çok fazla işlevsellik kazandıracaktır. Yani ayarlardan mobil veriye vesaire gitmeye gerek kalmadan iki dokunuşla direkt oraya gidebileceğiz. Animasyonlar kısmına geçtiğimiz zaman Samsung'un arayüzü biraz yavaş kalıyordu. Yani benim kendi şahsi kullanım deneyimime göre. Yani diğer modellere baktığımız zaman iPhone'da olsun, Xiaomi'de olsun biraz daha hızlı. Sanki Samsung'un arayüzü biraz böyle yavaş gibi geliyordu. Artık burada animasyonları çok fazla hızlandırıyorlar. Yani direkt tıkır tıkır geçiş yapabiliyorsunuz uygulamalar arasında. Ayrıyeten animasyon tarzı değişiyor. Yani burada tam olarak anlatamayacağım, zaten ekranda görüyorsunuz. Ama bu tarz bir animasyon olması da yine süper olmuş. En azından telefona değişik bir hava yaratacaktır. Yapay zeka özellikleri ise daha fazla coşuyor burada. Yani şöyle diyeyim size, ekrana ve telefona daha fazla hakim olabilecek. Sizin özelinizi de biraz daha fazla girebilecek. Peki neyi kastediyorum? Örnek veriyorum ki uzun bir metin var ya da arkadaşınıza bir mesaj gönderdiniz. Çok uzun bir mesaj ya da son üç günün özetini çıkart dediğiniz zaman mesajlarda direkt size son üç günün mesajını çıkartabiliyor. Siz örnek veriyorum ki bir arkadaşınızla uzun bir konu hakkında tartıştınız ve konuyu aradan bir hafta geçti, tekrardan öğrenmek istiyorsunuz. Lakin burada hepsini okumak zorunda kalmıyorsunuz. Yapay zekayı araya sokarak burada ne konuştuğumuzu bana kısaca özetler misiniz dediğiniz zaman direkt kısa bir şekilde sizleri özetleyebiliyor. Bununla birlikte güvenlik açıkları olabilir belki. Samsung illaki bunun önlemini alacaktır. Artı olarak da mesela bir matematik işlemi var. Burada türev, integral olabilir, farklı tarz işlemler olabilir. Çok zor problem soruları olmadığı sürece burada bütün işlemleri teker teker yaparak sizlere adım adım gösterebiliyor. Bunun da olması güzel oldu. En azından hayatında matematik işlemleriyle alakalı uğraşan kişiler için güzel bir kolaylık olacaktır. Artı olarak da sadece bununla kalmayacaktır. Daha birçok yapay zeka özelliği gelecektir. Bunları da dediğim gibi telefonun güncellemesi bir iki hafta sonra gelecek. O zaman direkt videosunu sizlere çıkartmaya çalışacağım. Burada performans modu vardı lakin şöyle düşünün. En üst top seviyede büyük ihtimalle kullanabileceğiz. Overclock yapmaya bence çok fazla göze almayacaklardır. Çünkü telefon ısındığı için telefona zarar verebilir. Burada büyük ihtimalle telefonun maksimum hızı sallıyorum ki üç nokta beş gigahertz. Siz ortalama kullandığınız zaman telefon üç gigahertz hızlarında çalışıyorsa bunu en yükseğe çekebileceksiniz. Yani üç nokta beş gigahertz hızlarında full olarak eğer ki bir oyun oynuyorsanız ya da zorlayıcı bir işlem varsa direkt burada kullanabileceksiniz. Bunun yanında işlemciyi sınırlayabileceğiz. Örnek veriyorum ki maksimum üç nokta beş gigahertz hızında çalışıyorsa burada işlemcide bulunan verimlilik çekirdeklerini sadece kullanabilmeye belki itebilirler. Ya bunu da yapabilirler ya da normal pil tasarruf modu gibi de gelebilir. Ama dediğim gibi overclock değil ama en yüksek hızlarda kullanma, düşük güç modunda ise en düşük çekirdek hızlarında kullanabilme imkanını bizlere sunabilirler. Olursa güzel olur mu? Olur ama en yüksek hızlarda kullanmak telefona zarar verir mi? Bunun hakkında tam yorum yapamayacağım. Zaten bunun bu şekilde gelip gelmeyeceği tam belli değil. Geldiği zaman yine ayrıntılı bir şekilde bakarız. Son olarak avatar özelliği sayesinde de direkt fotoğrafınızı çekerek kendi avatarınızı oluşturabiliyorsunuz. Yani gidip de tek tek avatarınızı oluşturmakla uğraşmıyorsunuz. İşte yüzüm nasıldı demeden direkt fotoğrafınızı çekiyorsunuz ve artık o avatarı farklı farklı yerlerde kullanabilmenize imkan sağlıyor. Instagram yorumlarında ya da Instagram hikayelerinde yine kullanabiliyorsunuz. WhatsApp'ta, S M S'te konuşurken farklı şekillerde yine bu avatarı kullanabilirsiniz. Sadece bir kere avatar oluşturuyorsunuz. Yani nötr bir şekilde avatar oluşturduktan sonra mutlu şekle sokabiliyor, üzgün şekle sokabiliyor, şaşırmış şekle sokabiliyor. Yemek yerken, televizyon izlerken gibi farklı şekillerde avatarınızı kullanabiliyorsunuz. Müzik oynatıcıya baktığımız zaman burada artık müzik oynatıcıyı işlevsel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Örnek veriyorum ki Spotify'ın sesini düşürebilip arka taraftan da YouTube'un sesini yükseltebilirken A N C özelliği ya da şeffaf mod özelliğinde eğer ki kablosuz kulaklığınız destekliyorsa yine buradan ayarlayabilmenize imkan sağlıyor ve birçok parametreyi yine buradan ayarlayabiliyorsunuz. Büyüklük olarak da daha belirgin ve daha kullanışlı. Son olarak da ikonlara baktığımız zaman ikonların şekli değişiyor. Klasörlere de geldiğimiz zaman burada yine özelleştirebilme imkanınız olacak. Yani klasörün boyutunu, bunun yanında öne çıkacak uygulamaları ya da şeklini ya da farklı şekilde oraya resimler vesaire koyabileceksiniz. Widget'larda da değişiklik olacak. Widget'lar hakkında çok fazla bilgi yok ama widget'lar baştan aşağı değişecek diyorlar. Daha kullanışlı hale gelecek diyorlar. Şu an bunun hakkında da tam bir şey söyleyemiyorum çünkü güncelleme tam haliyle elimizde bulunmuyor. Widget'lara da bir ya da iki hafta sonra ayrıntılı bir şekilde bakarız. Kısaca da One U I güncellemesi bu şekildeydi. Beta güncellemeleri alacak telefonlar ve tarihleri ve son olarak belirli özellikler bu şekildeydi. Güncelleme geldiği zaman hızlı bir şekilde ilk incelemesini çekmeye çalışacağım. Sonradan belki Samsung'la alakalı gizli özellikler videosu da gelebilir. Eğer ki Samsung telefon kullanıyorsanız kesinlikle takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Peki sizin beklediğiniz özellikler neler? Yapay zeka kısmında şu olsa dediğiniz özellikler var mı? Ya da telefonlar için şu özellik gelse telefon daha güzel olabilir diyebileceğiniz özellikler varsa yorumlar kısmına bekliyorum. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.